Ben size söyleyeyim. Şimdi diyorlar ki Osman Öcalan'ı TRT'ye çıkardılar değil mi?
Evet az önce e, onu da soracaktım.
Evet şimdi Osman Öcalan itirafçı olmuş bir adam. TRT her gün itirafçıları çıkarıyor. TRT her gün bir gazetecilik adı altında itirafçıları konuşturuyor. PKK'yı çökertmek için itirafçılar PKK'nın içindeki
Osman Öcalan itirafçı mı? Kırmızı bültenle aranan bir terörist.
Hayır itirafçı. Daha önce kırmızı bülteni aranıyordu. PKK'yı bıraktı. PKK onun ölüm emrini çıkardı. PKK'yı kötülüyor.
Selahattin Demirtaş lider bir kişilik değil. Militan bir kişidir. PKK ile PYD akraba güçlerdir. Ama bunun karşısında ise dünya ve bölge güçleri durun dedi. Türkiye'yi durdurdular.
Peki Murat Karayılan, e, nedir Duran, Duran Kalkan, Mustafa Karasu, Cemil Bayık bunlar CHP oy verin diye açıklama yapmadılar mı? Niye bunu konuşmuyorsunuz? Bunların hepsi çıkıp televizyonlara, özel röportajlarında hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verin, Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyin demediler mi? Biz sırtımızı PKK'ya, YPG'ye, şuraya buraya dayadık diyen HDP'liler gelip burada İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne çalışmadılar mı?
İkisi de yanlış mı diyorsunuz? Biri doğru biri yanlış.
Efendim terörden kim medet umuyorsa yanlıştır. Kim umuyorsa ben de siz de öbürü de öbürü de öbürü de. Ama siz adaletli konuşmuyorsunuz. Siz derken yanlış anlamayın. Ben genel anlamda soruyorum. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne canlı olarak destek veren Duran Kalkan'ı, Cemil Bayık'ı, Mustafa Karasu'yu, Mu- Murat Karayılan'ı, efendim işte HDP'liler zaten PKK bizim temsilcimiz biz oranın devamıyız diyorlar. Bunların hepsi sahada. CHP'ye çalışıyor. Siz buna bir şey demiyorsunuz. Bir itirafçı PKK'yı çözen birisi TRT'ye çıkmış. Siz ondan rahatsız oluyorsunuz. Bu çifte standarttır. Vatandaşın aklını bulandırmak için yapılan bir algı operasyonu. Bakın en büyük yalanı ben size söyleyeyim. Şimdi diyorlar ki Osman Öcalan'ı TRT'ye çıkardılar değil mi?
Evet az önce e, onu da soracaktım.
Evet şimdi Osman Öcalan itirafçı olmuş bir adam. TRT her gün itirafçıları çıkarıyor. TRT her gün bir gazetecilik adı altında itirafçıları konuşturuyor. PKK'yı çökertmek için itirafçılar PKK'nın içindeki
Osman Öcalan itirafçı mı? Kırmızı bültenle aranan bir terörist.
Hayır itirafçı. Daha önce kırmızı bülteni aranıyordu. PKK'yı bıraktı. PKK onun ölüm emrini çıkardı. PKK'yı kötülüyor.
Selahattin Demirtaş lider bir kişilik değil. Militan bir kişidir. PKK ile PYD akraba güçlerdir. Ama bunun karşısında ise dünya ve bölge güçleri durun dedi. Türkiye'yi durdurdular.
Peki Murat Karayılan e, ne?